Ya kanka ya, görüyor musun haberlerde bir tane palyaço ve arkadaşı dondurmacıyı soymuş, dondurma dükkanını ya, görüyor musun?
Görüyorum arkadaşlar. Burada boş boş şeyler anlatıyorlar.
Aynen ya.
Haber, haberler yalan söylüyor.
Aynen. Neyse. Sen evine git artık ya.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
İşlerin güçlerin vardır.
Bay bay.
Bay bay.
Şöyle gideyim evime.
Ay ben de şöyle bir elmamı yiyeyim ya. Ay. Şimdi hmm, elmam da çok güzelmiş. Of ya. Azıcık da elimi yıkayayım. Yapış yapış oldu elim. Ha? Daha demin bir şey mi gördüm ben? Bana mı öyle geldi? Bir gidip bakayım en iyisi.
Şöyle bilgisayar oynayayım biraz.
Hemen gidip bakmalıyım. Ha? Bir ses geldi, hemen eğileyim. Daha demin bir ses geldi. Sessiz olmalıyım. Sessiz olmalıyım. Çok sessiz. Ha? Ha? Hayır! Aa, bana ne oldu ya? Ha? Neredeyim ben? Burası neresi? Burada bir bebek var, küpler var, ayna var. Işık var. Neredeyim? Burası çatı katı. Aa, burası zincirlenmiş, açılmıyor. Ne yapacağım ben burada?
Ya şu kankamdan hiç haber alamadım ya. Şu kapıyı kırmam lazım. Tok. Tok. Aç. Oh, sonunda kırdım. Oh. Şöyle gideyim. Yukarı doğru çıkayım. Burada nerede? Aa, oh. Bak bunlar kamera kayıtlarına bakmam lazım. Şöyle şu kamera kayıtlarına bakayım. Böyle arkada kaldı. Şuraya bakayım. Mesaj yazmış bana. Arkadaşım beni palyaço kaçırıyor. Bakmam lazım. Aa, gitmem lazım buradan hemen. Aramam lazım arkadaşımı. Koşmam lazım. Polis merkezine gitmem lazım hemen. Ya şu arkadaşım palyaço kaçırmış. Kamp alanına gitmişler. Hayır hemen gitmem lazım. Hemen polis aracıma bineyim.
Şöyle bineyim.
Ya ben neredeyim ya? Ne yapacağım burada ya? Kapı da kilitli. O en son palyaço beni kaçırmıştı. Burada ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ha? Siren sesleri geliyor. Araba sesleri de geliyor. Yoksa polis mi geldi?
Eller yukarı.
Ne? Ne oluyor burada? Sesler geliyor.
Eller yukarı.
Sanırım polisler geldi. Ah.
Ne cüretle beni kaçırırsınız?
Öldürürüm seni hemen.
Çat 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 çat.
Aa!
Ya ne yapacağım ya? Sesler de geldi. Çat çat diye çekişle vuruldu. Ha?
Ha? Uyandın demek. Bak arkadaş getirdim yanına.
Ha, kankam bu. Kanka, kanka sen nasıl bu hallere düştün? Nasıl geldin buraya?
Senin bilgilerini öğrendim. Her şeyini öğrendim polis merkezinde.
Kam ka kameralara mı baktın?
Evine gittim. Kapını kırdım.
Demek kırdınız, döktünüz, baktınız ve öğrendiniz.
Evet.
Alın size bugünkü yemeğiniz.
Kanka en azından bunları yeriz.
Otur. Şöyle.
Sen otur. Ben yemek istemiyorum. Zehirli olabilir.
Ben bir bakayım tadına. Nam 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 nam.
Bak tadına. Ya ne yapacağız burada ya?
Kanka gel gel. Bu yemekler çok güzel olmuş.
Tamam, zehirli değilse ben de yiyeyim.
Kanka çok güzel, çok güzel yemekler.
Ekmek de güzel. Ekmek de güzel.
Evet kanka.
Ya. Kanka ya nasıl hallere düştük ya biz?
Aynen kanka ya.
Dur. Bir ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor.
Galiba.
Ha geldi.
Galiba.
Alın oynamanızı.
Kaç kaç kanka kaç.
Ha?
Kaç kaç kaç. Kanka kaç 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 kaç.
Aa kaçamadım, kaçtım. Aa!
Aa!
Kanka kanka geliyorum, beni bekle.
Ben tekneye alayım.
Kanka kanka.
Bin bin bin.
Kanka beni bekle. Sürme sakın.
Kanka ben binemedim. Kanka bekle. Kanka biniyorum. Bindim kanka, koş koş.
Kanka.
Kaç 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 kanka kaç. Sür.
Kanka kaçıyorum.
Hı.
Kaç.
Bir daha görüşmek üzere.
Kanka kaçtık. Ama bir daha eve gidemeyiz. Çünkü o bize...
Hemen polis merkezine bir yere gidelim. Sonra çadır kurarız.
Aynen haber verelim.
Kaç kanka, burada araç.
Hayır, polis merkezine haber vermeye gidersek. Burada bir araba var ama kilitlidir. Neyse.
Aha, arabasını burada unutmuş.
Orada unuttum kanka arabamı.
Kanka çabuk gizli bir yere. Aa, buldum, gel gel kanka. Şuraya çadırım vardı. Hep, hep senin yanında çadır oluyordu. Çadırın var mı yine?
Var var. Hem de yatağım da var.
Gel o zaman. Kanka.
Çadırı kurayım mı?
Kur kur gel.
Nereye kurayım?
Gel. Beni takip et kanka.
Geliyorum.
Te, okulun ya da dur şuraya koyalım. Ha bak burada. Tam buraya koyalım. O, okuldaki çocuklar bizi görecek ama.
Biraz.
Neyse. Yaşamaktan iyidir. Çadırın nerede kanka?
Bekle kanka. Çantamdan bakıyorum hemen çadırıma.
Çabuk ol kanka, gelecek.
Tamam. Hemen kuracağım şimdi. Şöyle. Çantamdan aramaya çalışıyorum. Bayağı şey var.
Kanka sen polis misin? Polis olduğuna emin misin kanka?
Evet kanka. Ben polistim.
Kanka çadırın yok sanırım.
Kanka galiba.
O zaman gel.
Tamamen aramam lazım.
Bak burada bir alan var buraya.
Bir dakika.
Kanka geldi. Kanka geldi. Geldi kaç.
Sizi buldum.
Kanka buradan engelden atla.
Kanka kaç. Ah, bu buradan atlayamaz. Atladı.
Okula gir. Okulun içine gir. Hemen. Kaç. Her okuldakiler abi. Müdürün yanına git.
Aa,
Hemen hemen. Kanka geliyor.
Kanka ben saklandım. Beni bulamadı. Sen koş.
Sen de saklanıyorsun. Kaçıyorum. Aa.
Kanka orada orada. Ben en iyisi.
Kanka kaçtım.
Neyse bir yere saklanayım. O görmeden koş koş.
seni görüyorum polis.
Kanka. Benim yanımda kaykayım vardı. Onu aldım. Oo, atladım. Oh. Oh.
Tamam en iyisi burada saklanayım ben.
Kanka neredesin?
Kanka izleyici yerine gel. Okuldayım ben. Kaldım okulda. Çatı katına çıkıyorum şu an.
Tamam geleceğim.
Aa, palyaço buradaymış.
Kaç. Yanında kaykayın var mı?
Aa, ayağım kaydı. Aa,
Palyaço düştü.
Hemen hemen.
aa, ayağım.
Kanka sıkıştım buraya. Çıktım çıktım. Kanka neredesin?
Kanka ka e, exit'teyim. Yani okulun girişinin önünde. Ha kanka.
Kanka arabasını alalım. Gel gel. Kanka kaykayın vardı. Ay.
Hayır kanka bu çok tehlikeli.
Kanka saklamış, gel gel. Kaykayını al, kaykayını.
Dur tamam alıyorum. Kanka palyaçodan kaçtık sonunda.
Kanka çadırımı buldum.
Kanka bence şuraya kuralım.
Çanta.
Ne diyorsun?
Evet diyorum ben de.
Sen battaniye çadırı sonunda buldun mu?
Hemen şuraya koydum.
Bu ne kanka?
Şuraya kurayım.
<laughs> Kanka.
Tamam bak böyle yet olur.
Battaniye de koy. Çadırın sonunda buldun mu? Kanka.
Sende var mı kanka?
Bakayım mı kanka?
Bende daha yok.
Ben de bakayım kanka.
Sadece bir tane vardı.
Kanka bende varmış bir tane. Ama biz koydum.
Koy sen de kanka. Kanka bende lazerler de vardı. Onları da koyayım mı kanka?
Yok kanka gerek yok.
Bence koyayım. Hem öyle bir hem evin önüne falan gelir.
Tamam.
Şöyle şöyle şuraya doğru. Kanka çekil oradan yanarsın. Şöyle kanka. O çadırım gitti kanka.
Kanka ne yaptın?
Çadırı yine koyayım şimdi.
Koy kanka.
Bekle çadırım gitti.
Kanka biz ne yapacağız böyle?
Bilmem ki. Çadırım gitti.
Kanka ben şurada yatıyorum.
Kanka şurada, şurada yatarım.
Ben şurada yatıyorum kanka.
Burada daha iyi olur. Kanka ben bunu buraya koydum. Buraya bak, burada kafamız çarpsa bile uyumamız lazım.
Kanka ben de şurada uyuyayım.
Kanka oraya gel. Buraya gel kanka. Burada karşılıklı uyuyalım.
Yok kanka. Ben şurada uyuyacağım. Piş, bugün de ucuz atlattık.